Herkese merhaba. Bir dakika bir ürün serisinin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlere İsviçreli hassasiyetiyle üretilmiş FELCO sekiz yüz yirmi iki akülü budama makasını tanıtacağız. Görmüş olduğunuz bu ürün kırk beş milimetre kesme çapında H S S teknolojili X Pro bıçaklara sahiptir. FELCO kalitesiyle üretilmiş bu bıçaklar piyasadaki bıçaklara kıyasla iki kat daha uzun ömürlüdür ve üç kat daha az eyleme gerektirir. beş nokta dört amperaj lityum iyon aküsü sırt çantası yardımıyla kolaylıkla taşınabilmektedir. Bu ürünü üzüm bağlarında, meyve bahçelerinde ve peyzaj alanlarında kolaylıkla kullanabilirsiniz. Piyasada ilk defa görülen iOS ve Android ile uyumlu uygulaması sayesinde Bluetooth kullanarak makasınızı telefonunuzla ve tabletinizle entegre hale getirebilir, kısmi bıçak ağzını inaktif ve aktif hale getirebilir ve kesim verilerinizi ekranınızda görüntüleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.